Ee, abi sen Thanos musun?
Evet ben oluyorum. O şey. Seni stajyerlikten beri tanıyorum. Abi çok büyük fanınım ya. Beni ilgilendirmedi.
A- abi vallahi anamla bile izliyoruz. Anam bile raplerin hepsini ezberledi ya.
Allah aşkına bir foto al.
Kadınları getiriyor.
Bir foto. Bana da,
Bana da
Ben de, ben de,
bana da, Ben
bana da.
bana da, bana da, bana da çek.
kaçırmam. Bana da ver abi. Beni de al.
Tamam çocuklar, sakin olun. Herkes sakin olsun.
Ya tamam sakin. Hepiniz teker teker gelin tamam.
Hepsi gelsin.
Hadi la gel gel hadi.
Lütfen bana gel.
Gel benimle.
Bu Thanos.
Ey şeker yanak. Gel hadi bir kişilik yer var. Gelsene. Manyak mıdır nedir? Ne? Dostum bu kız çok farklı. Üzgünüm ama bu yasak. Bunu yapamazsınız. Lan sen kime emir veriyorsun la? Pembe kostümlü. Tek tek foto almalısınız. Buna bak ya. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Bu Thanos.
Hadi ama şimdilik izin verseniz. Zaten telefon da aldınız.
Olmaz.
Hmm.
Aa, tüh, neyse şimdi beni dinleyin güzellikler. Buradan çıktığımızda benden hepinize bir foto ve ve evimde bir seans. Hadi şimdi gidin. Hadi beklerim. Hadi. Sağ olun. Yerime numaranı alayım ve.
Lütfen kameraya bakın.
Bu suratı hafızana kazı bebek.